Olta T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Lig'in dördüncü haftasını konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun, beğen tuşuna basın ve artık mesela maçların içi değil. Evet, bugün hem konuşacağız hem de değerlendireceğiz. Hepsini de yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet. Fatih Karagümrük Adana Demirspor. Fatih Karagümrük'e bakarsak da biliyorsunuz ki yani bilmeyenler için de söyleyeyim ki Caner Erkin Fatih Karagümrük'ün futbolcusuydu. Sonradan Fatih Karagümrük ee, tabii ki nasıl, nasıl söylesem Fatih Karagümrük iyi bir şekilde bu maçı kazanmak istiyor. Ama karşısında Adana Demirspor maçı şey Adana Demirspor var. Yani bu maçı ya kazanacak ya da beraber, yani ya kazanacak ama ee, Adana şey Fatih Karagümrük ee, bu maçı iyi bir şekilde başarıp kazanacak. Ee, artık bundan sonrasında ee, öte yandan ise ee, yani öte yandan ise kazanması lazım. Adana Demirspor'a bakarsak da ee, önceki teknik direktörle yola ayırmasına rağmen ise ee, yeni bir teknik direktörle anlaştı galiba. Öyle bir şey olmuş. Ama daha da sonra konuşacağım. Yani Faruk değil mi? Faruk. Far- Faruk Hoca'la ee, yola ayırdı ve bakın Adana Demirspor bu maça nasıl başlar, nasıl biter bilemem yani. Ama sonunda ne olacağını da belli değil. Konyaspor Hatay, Hatayspor. Ee, bir anda e, Konyaspor Yani o da biliyorsunuz ki Başakşehir'e karşı kazan, kazanmıştı. Başakşehir'e karşı kazanmıştı. Ee, çok güzel başlangıç yaptı. Özellikle Aykut'un yeni takımında tabii ki de Başakşehir kimle oynadı? Hemen bakalım. Hatayspor kimle oynadı? Evet. Hatayspor ee, Hatayspor Fenerbahçe'ye karşı iki birde şey iki sıfırda kaybettik. Yani kaybetti. Öte yandan ise ee, öte yandan ise bu maçı da Hatayspor'a karşı nasıl bir maç olacağını düşünmüyorum. Yani ne diyeyim yani Hatayspor'da Fenerbahçe mağlubiyetten sonrasında mağlubiyetten, mağlubiyetten sonrasında artık bütün maçı kazanacak ama ikinci Fenerbahçe maçına kadar yani hemen sıradaki maçımıza geçelim arkadaşlar. Beşiktaş Malatyaspor maçı. Beşiktaş iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda şampiyon olarak çıkmıştı. Çıkmıştı. Malatyaspor'da şu anda kaçıncı sırada bilmiyorum ama Malatyaspor yani onu da kazanması lazım. Çok güçlü bir takım olabilir yani. Yani çok güçlü bir takım olabilir. Ama bu maçı iyi bir şekilde başlayacaktı ama öte yandan ise de kazan, kazanacak yani. Kayserispor Kasımpaşa. Kayserispor burada Mehmet Thiam'la sözleşmeyi imzalamıştı.
O da ee, çok güçlü bir takım. Transferleri ne kadar sınır yaptı bilmiyorum. Yani Kayserispor'un tam mı yeni teknik, yani yeni değil de teknik, teknik direktörünü Santandi ee, Santandi yani söyleyeceklerim yok. Yani teknik direktörü Yalçın Koşukavak'la iyi bir şekilde yani Hatayspor'a karşı üç sıfıra kaybedip berabere kalıp sonrasında Başakşehir bir sıfıra kazanan Kayserispor Kasımpaşa maçında mutlaka kazanması lazım. Çünkü e, eğer ki o da yani Kasımpaşa'ya karşı kazanırsa, kazanırsa o zaman önümüzdeki Hatay deplasmanında tam mı hazırlıklarını çok iyi bir şekilde yapıp bu maçları da kazanacaktı. Öyle söyleyeyim. Fenerbahçe Sivasspor maçı. Önceki canlı yayında önceki canlı yayında tamam Sivasspor maçı ilgili konuşmuştuk. Bir şey konuşmuştum. Ee, mutlaka intikam maçı olsun. Bu maç intikam, intikam maçı olsun. Yani daha bu maçı yani bu maç intikam maçı olsun. Yani daha ne diyeyim? Yani yani söyleyeceklerim yok. Kazanacağız. İnşallah da elbette bir gün kazanacağız. Yani artık bundan sonrasında kazanacağız. Sivasspor maçı. Sivasspor'da tabii ki de e, Sivasspor'da yani ne olacak belliydi. Bunu da söylemek istedim. Yani Çaykur Rizespor Hatayspor. Çaykur Rizespor'da ee, kazanacak. Hatayspor inşallah, yani Çaykur Rizespor e, zaten e, nasıl söylesem bilmiyorum. Yani Rizespor bu maçı kazanması lazım. Çünkü eğer ki Kasımpaşa'ya karşı, yani kaçıncı sırada bilmiyorum. Çaykur Rizespor kaçıncı sırada bilmiyorum ama Hatay maçını kazanırsa çok iyi. Eğer ki kaybederse bilmiyorum yani şu anda. Hatayspor maçının da ya beraber kalabilirler veyahut da Çaykur Rizespor kazanır diyorum. Göztepe Başakşehir. Evet. Başakşehir biliyorsunuz ki Başakşehir'de lige kötü başlayıp arkasından da bir maçını kazandı. Eğer ki Göztepe maçında kaybederse Aykut Hoca gidecek. Yani gidebilir. Aykut Hoca gidebilir. Belki de Aykut Hoca ile yola ayıracaktır Başakşehir'den. Ama kazanırsa çok iyi olur. Ee, yani söyleyeceklerim yok. Göztepe e, Ünal Karaman da yola ayırmış. Tabii ki de yani yeni teknik direktör Nestor El Maestro adı biri, yani yeni teknik direktörle maça çıkacak yani söyleyeceklerim yok. Trabzon Galatasaray. İşte geldik geldik derbiye.
Geldik geldik derbiye. Evet. Bu maçı muhtemelen beraber bitecekti. Zaten de beraber bitmesi gerekecek. Öte yandan ise öte yandan ise Fener şey öte yandan ise Trabzonspor bu maçı kaybedecekti ama Galatasaray'da kaybederse ne olur? Yani bilemem. Ama bu maçı zaten de beraber olacağını da söylemek isterim. Eğer ki bu maç beraber biterse. Evet. Antep Antalyaspor maçı Ersun Yanal döneminde tam mı Ersun Yanal döneminde bir galibiyet, bir mağlup, bir de beraber kaldı ve on birinci sırada. Ersun Yanal döneminde hemen de önceki maçlara da bakalım arkadaşlar. Dur arkadaşlar.
Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Aytemiz Alanya Giresun hemen de uzatmaya yüzüm yok. Giresun bu maçı kazanacağını da düşünüyorum. Arkadaşlar hemen de kanalıma abone olun. Ben tuşa basın sonraki e, canlı yayında yani bu arada hatırlatayım arkadaşlar. Fenerbahçe Sivas maçının muhtemelen kadrosunu cumartesi günü belki akşam mı yaparım, sabah mı yaparım bilemem. Ama ama, ama hemen size e, şey yapacağım.
Size hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olun, ben tuşuna basın. İyi yayınlar. Mücahit Pala. İyi, iyi yayınlar. Çok teşekkür ederim. Mücahit Pala. Evet arkadaşlar. O zaman da canlı yayını kapatmayacağım. Evet, sorduğunuz bir soru varsa ben de elimden geldiği sürece cevaplamaya çalışacağım. Transferler sizce yeterli mi? Evet, yeterli. Sen. Evet, yeterli. Çünkü e, Vitor Pereira zaten de e, biliyorsunuz ki önceki önceki transferleri, yani Caner olsun, Gökhan Gönül olsun, hepsini gönderdi ve yeni yeni bir tane transferler şey yaptı. Çünkü e, iyi bir futbol iyi bir futbolcu olsun diye. Evet, transfer yeterli mi? Evet, yeterli. Yani şu anda tabii ki de daha devre arasında kaç tane transfer yaparız bilemem ama öyle söylemek de isterim yani. Teşekkürler. Çok te- teşekkürler. Evet. Yayını kapatacağım.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar. Tamamdır. Kanalıma abone olun. Ben tuşuna basın. Evet, ben de kapatmam lazım. Ee, hadi bakalım. Sizi çok çok seviyorum. Hadi bakalım.